Geldim, düşmem uçurumlardan. Bu defa öykümü yeniden yazar bu sevda. Sevdin mi gerçekten dediğin kadar uçarım yüksekten. Ne bulutlar, ne yıldızlar sınır bana, anlasana. Kimmiş o durduracak, seni benden alacak bu dünyada? Boş ver gel, senle kırlara kaçalım, sıcak denizler aşalım, bilmediğimiz yerlerde. Gül gibi yaşarız, dağlara resmini çizerim. Bırakmam yemin ederim, elinin değdiği her yerde yaşarım.
Sen geldin. <laughs> Sen gelince elma da geldi tabii. <laughs> Hoş geldin ya.
Hocam selam, ne haber?
İyi, geçen hafta gel dedik. Vallahi Mahmut Çınar bizi kırmadı.
Evet vallahi çıktım geldim. Evet.
Biri senin biri benim olsun. Çünkü bayağı pahalı biliyor musun?
Öyle olsun. Bayağı biliyorum.
Ama istiyorsan al, ha tamam hadi.
Herhangi bir yerde bu şarkıyı söyleseydim alacağım yemeğe de şuydu zaten yani.
Ya çok pahalı.
Evet.
Yani ben Amasya'dan getirtemedim tabii bunu getirseydim çünkü benim de bir aylık maaşım gidecek. <laughs>
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Ama söz verdiğim gibi duvardan aldığım bütün servetimi Mahmut Çınar'a veremeyeceğim <laughs> çünkü batmış durumdayım. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, yoğun gidiyor.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Vallahi gerçekten ne güzel oldu ya.
Buradayım biliyorsun.
Haydi Sor Sor'da Mahmut Çınar var ha. Acaba, acaba bir sonrakinde de Ajda Pekkan'ı çağırsam metrobüse binip gelir mi? Ne diyorsunuz? <laughs>
Marmara'yı merak ediyormuş.
Marmaray'ı mı? Metrobüs de iyi. Mesela dün şey dediler bizim çocuklar. iki bin elli yılıyla ilgili bir şey hazırlayın dedim. iki bin ellide gazete ana sayfası.
Hı hı.
Bir tanesi şey dedi. Uçan taksiyi merak ediyorum. Ajda Pekkan. <laughs> Şimdi Ajda Pekkan da gelirmiş. Ne güzel olur. <laughs>
Haydi Sor Sor çılgınlığında bu hafta da sevgili doçent doktor Oğuz Demir'le birlikteyiz ama öncesinde harika bir ses olan Mahmut Çınar bizim neydi? Şimdi biraz keyifleri bozacak işlere gireceğiz.
Buradan Mahmut Çınar'a <laughs> her hafta gel.
<laughs> Hocam sağdan hesaplıyorum, soldan hesaplıyorum, bir türlü tutturamıyorum. Enflasyon niye bu kadar uçtu ve neden farklı farklı rakamlar çıkıyor?
Ya niye bu kadar uçtu zaten hepimiz biliyoruz. Aslında uzunca bir zamandır enflasyonla mücadele politikamız en önemli sorun. Yani biz enflasyonla mücadele politikası diye ortaya koyduğumuz şey biliyorsun neydi? Faizi düşüreceğiz, enflasyon düşecekti. Bu politika faiz düştükçe Enflasyon sıçramasına neden oldu. Yani dolayısıyla asıl enflasyon sıçramasının nedeni tamam döviz arttı, işte fiyatlar yapışkan, herkes bir talep arttı bir taraftan pandemi sonrası dünyada işte enerji krizi var, maliyetler artıyor falan bir sürü şey anlatabiliriz. Ama en başında bu işin başladığı nokta faiz, sebep, enflasyon sonuç teorisi. Bunu söylemeyeydi, bunu uygulamayalardı. Bugün yüzde altmış değil belki batıda, batının biraz daha üstünde yüzde on beş, yüzde yirmi enflasyonla uğraşacaktık biz. Ama faiz sebep, enflasyon sonuç olduğunu söyleyen teori bizi yüzde altmış bir enflasyona getirdi. Daha da artacak bu arada. Yani burada da durmayacak. Bak şimdi biz...
Bu fiyatlar var ya hocam, fiyatlar.
Evet.
Hakikaten çok yapışıklar ya.
Ya bak bir de şöyle bir şey var. Şimdi bakan çıkıyor diyor ki e, sene sonuna doğru enflasyon düşecek diyor yüzde otuzlara. Şimdi bak ne diyor biliyor musun aslında? Mart'tayız ya. Diyelim ki bu sene enflasyon bir önceki yıl yüzde altmış oldu. Birileri de sanıyorlar ki önümüzdeki sene Mart'ta enflasyon yüzde otuz olduğunda fiyatlar düşmüş olacak. Hayır, fiyatların artış hızı düşmüş olacak. Örnek vereyim sana. Mart iki bin yirmi birde yüz liraya aldığımız malı şu anda yüz altmış liraya alıyoruz resmi verilere göre. Bunun yüzde otuz daha üstüne çıktığın zaman sen Mart iki bin yirmi üçte bu malı iki yüz sekiz liraya alacaksın. Yani yüz altmıştan daha ucuz almayacaksın. Dolayısıyla yani enflasyondaki düşüş fiyatların düşmesi anlamına gelmiyor. Hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yüksek enflasyon öte taraftan da bizim yani yüzde otuzlarda bir enflasyon bile yüksekken şu an yüzde altmışlara gelmiş durumdayız. Duvar. Bak insanların canı yanıyor. Gerçekten canı yanıyor ve maaşlar, ücretler eridi. Bak kaba bir hesap yapayım mı sana?
Lütfen hocam.
Yılbaşından bu yana enflasyon kaç biliyor musun? Yılbaşından bu yana üç ayda yüzde yirmi üç. Sen yılbaşında yüz liraya alabildiğin şeyi, yılbaşında diyorum bak geçen sene değil, yılbaşında otuz bir Aralık günü yüz liraya aldığın şeyi bugün TÜİK'e göre yüz yirmi üç liraya alıyorsun. Peki sen yılbaşında yüz lira maaş alıyorken şu an yüz yirmi üç lira maaş alıyor musun?
Almıyorum hocam.
Eee işte bak asıl enflasyonun yarattığı bela bu. Asgari ücrette yılbaşından bu yana bin lira erime var. iki bin beş yüz lira o en düşük emekli maaşının yüzde yirmi üçü yani beş altı yüz lirası çoktan eridi gitti. Ve biz bu şartlarda diyoruz ki elhamdülillah inşallah e, her şey yoluna girecek. Ya inşallah da maşallah da olmuyor. Olsa seksen milyon hep beraber inşallah diyelim düşser. Aynı mantık yani. Faiz düşerse enflasyon düşer dediler ya. Hep beraber inşallah dersek enflasyon düşer diyecekler. Hep beraber inşallah diyeceğiz enflasyon düşecek. Olur mu öyle şey ya? Ya bu inşallah maşallah hikayesini bir kenara bırakacaklar. O insanların inancı. O başka bir şey. Yani biz bu dünyada bize verilen yetki, şeyle, yetkiyle, akılla, fikirle enflasyonu düşürmemiz lazım. Çok da geldiğimiz nokta itibariyle artık ne yaparlarsa yapsın, yapsınlar. Çok kolay kolay düşecek gibi değil duvar. Yani asıl sorun da bu.
Peki hocam, resmi olan rakamlarla resmi olmayan rakamlar arasındaki fark neden bu kadar yüksek?
Ya şimdi orada tabii bak bir hesaplama yöntemi farklılığı var. Yani E N A gruptan bahsediyorsun, bu enflasyon araştırmaları grubu. Yani orası yüzde yüz kırk iki hesapladı. Şimdi ben oradaki bütün verileri görmediğim için bir şey diyemem. TÜİK'in verilerini görüyoruz. O verilerin e, sokakta, pazarda, çarşıda karşılığı var mı yok mu onlara da bakıyoruz. O da çok hani Yani bir kısmı tutuyor, bir kısmı tutmuyor. Ama yani şunu söyleyebiliriz ki dünyanın her yerinde olduğu gibi eğer resmi rakam yüzde altmış ise resmi rakamın çok üstünde bir enflasyonu hisseder vatandaş. Yani yüzde altmış açıklamışsa zaten yüzde doksan hissedildiğini biliyor bunun Türkiye İstatistik Kurumu'nun. Bizzat Türkiye İstatistik Kurumu'nun yöneticileri şunu söylüyorlardı. Bak hatırla. Bu sadece Türkiye'de sorun değil, dünyada da sorun. Resmi rakamlarla hissedilen enflasyon farklı. Avrupa'da yüzde beş enflasyon ölçülüyor, yüzde sekiz, yüzde dokuz hissediyor vatandaş diyordu mesela. E tamam, şimdi o zaman Türkiye'de yüzde altmış ölçtüyseniz şunu kabul ediyor olmanız lazım. Vatandaş yüzde yüz enflasyon hissediyor. Hissetmesi demek yaşaması, karşılaşması demek. Gelirinin erimesi demek. Yani ben E N A grubun açıklamasını dediğim gibi rakamların detaylarını bilmediğim için bir şey diyemem. Ama TÜİK bile kendisi şunu söyledi. Dedi ki ey vatandaş, yani o zaman yüzde on iki on dörtte enflasyon, millet diyordu ki yüzde otuz hissediyorum ben. Ona binaen dediler ki dünyada da böyle enflasyon ne açıklanıyorsa üzerinde bir buçuk katı, iki katına yakın hissedilir. Zaten normaldir bu. Abi şu an orada enflasyon gene yüzde yedi sekiz hissedilen yüzde on beş olsun. Bizde enflasyon yüzde altmış ise hissedilen yüzde yüz. Buna bir çözüm üretmek zorunda değil miyiz Duvar? Yani biz değiliz.
Kesinlikle hocam.
Çözüm üretmesi gerekenlerin çözüm üretmesi lazım.
Annemin çılgınlıklarına artık ben baş edemeyecek duruma geldim. Annem çıldırmış gibi altın almak istiyor. Ama hocam ben size sormadan böyle bir şey yapmaması gerektiğini söyledim. Dedim ki ben hocama sorayım. Hocam derse ki al, alırız anne dedim. O da dedi ki bir de hocana şeyi sor dedi. Sana güzel bir kısmeti var mı? Dedim bunu soramam. Bunu soramam dedim hocam.
<laughs>
Altın alalım mı hocam, ne yapalım?
Duvarcığım, desti izdivacına talip olabilecek herhangi birini bulabileceğimi sanmıyorum. <laughs> Ben ne dedim az önce? <laughs> Bak Duvar.
Vallahi hocam bulursanız duacınız olacak anneciğim.
Annen seni bir meta olarak kullanıyor olabilir mi Duvar?
Evet hocam, ben bunu kabul ettim artık.
<laughs> Sanki seni evlendirip altına çökecekmiş gibi bir hal görüyorum ben annende.
Bana da öyle geliyor hocam.
Ama sen de, de başka bir işe yaramazsın falan diyor.
Çok teşekkürler hocam.
Bak ya Duvarcığım bak şimdi olay şu.
<laughs>
Altın uluslararası bağlamda fiyatı belli olan, uluslararası piyasada fiyatı belli olan bir şey. Şimdi biz özellikle pandemide zaten altın fiyatlarında bir artış görmüştük. O biraz normalleşti pandemi sonrası süreçte. Ama ardından bir Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. O savaşla beraber altına ne diyoruz biz? Güvenli liman. İnsanlar oraya doğru bir gittiler. Ya acaba piyasalar çökecek, büyük bir savaş çıkacak falan filan. Ama insanoğlu öyle garip bir şey yaratık ki her şeye çabucak alışıyor. Bak otuz sekiz gün, otuz dokuz gün oldu savaş başlayalı. Değil mi? Savaş devam ediyor. Sanki ama hiç savaş yokmuş gibi hayatlarımıza normale döndük. Şimdi piyasalar da böyle. Piyasalar çabuk unutuyor. O şeyi artık savaşı bir norm olarak kabul ediyor. O orada devam ediyor zaten diyor. Ben şimdi diyor normal düzenime döneyim diyor piyasa, tamam mı? O zaman nereye bakıyorsun? Yeni hikayeye bakıyorsun. Yeni hikayemiz ne? Amerika'daki enflasyon ve Amerikan Merkez Bankası'nın faizlerde yapacağı hamleler. Şimdi ilk hamleyi yaptı. Mart ayında sıfır virgül yirmi beş faiz arttırdı. İkinci toplantı, bu top faiz artırımından sonraki toplantı Mayıs ayında. Mayıs'ın başında iki üç Mayıs'ta Amerikan Merkez Bankası toplantı yapacak. Ve Amerikan Merkez Bankası'ndan gelen öncü mesajlar, ki bununla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Yani enflasyon eğiliminin arttığı, bunun e, önümüzdeki dönem devam edebileceği, dolayısıyla Amer- Amerikan Merkez Bankası'nın sert bir faiz artışına gitmesi gerektiğini söyleyen Amerikan Merkez Bankası'nda yetkililer var. Bu şu demek, Amerikan Merkez Bankası faizleri arttırırsa Dolara doğru bir hamle olacak, altın satışı olacaktı. Altın satışı demek altın fiyatının düşmesi demek. Ama Türkiye açısından baktığında o dolardaki değer kaybıyla altındaki fiyat düşüşü, ons fiyatındaki düşüş birbirini nöt- nötralize ederse bu seviyelerde kalır. Ama altının fiyatı çok düşer, doların fiyatı az artarsa altın değer kaybeder. O yüzden hangi senaryonun olacağını düşünüyorlarsa, yani Mayıs'ın üçünde karar verildiğinde Amerikan Merkez Bankası sıfır elli faizi arttırdı. Ve bu faiz artışıyla beraber Amerikan doları çok değer kazandı, altın çok düştüyse yani nöt, nötralize edebilir. Ama biri az çıkar, biri az düşer diye düşünen kendi kararını ona göre versin. Ama bir şey daha söyleyeceğim bak bununla ilgili. Bunun piyasalar üzerinde yaratabileceği etkiyi gören piyasacılar, yani para kaza kaybedeceğiz galiba diyen piyasacılar şimdi şey mesajları yayınlamaya başladı. Bak bugün bu ünlü Amerikan bankası var ya, içinde de altın geçiyor. Goldman Sachs, tamam mı?
Bir daha söyleseniz hocam onu.
Goldman Sachs.
Nefis.
Au. <laughs> Çok güzel Goldman Sachs diyorum lan ben.
Vallahi hocam.
<laughs> Goldman Sachs, bir kere daha söyledim.
<laughs>
Bir daha falan. Yok bir daha söyleyeyim artık sıkıldılar. Goldman Sachs dedi ki enflasyon bu seviyede pik, artık düşecek. Biz bunu nereden hatırlıyoruz? Bakan Nebati demişti Ocak'ta pik yapacak sonra düşecek. Ocak'ta pik yaptı, Şubat'ta da pik, Mart'ta da pik, pik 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 gidiyor. Şimdi onlar diyorlar ki yani Amerikan Merkez Bankası olayı böyle çok faiz artışını sert yapmasın diye aslında piyasaya şey mesajı veriyor. Ya enflasyon aslında düşecek ya falan. Ki Merkez Bankası çok faiz arttırırsa çünkü en çok yatırım bankaları kaybedecek. Faizler artacak, ellerindeki tahviller, bonolar değer kaybedecek. O yüzden yani şu an Amerikan Merkez Bankası'nın altın tarafında kararına kilitlenmiş durumdayız. Benim tahminim yani kabaca bu bir yatırım tavsiyesi değil, gene söyleyelim. Sert bir faiz artışı sıfır elli, e, ardından altında böyle bir gerileme, dolarda bir miktar artma. Bu süre içerisinde Türk lirası karşısında da yani altının değeri bir miktar Mayıs'ın başında düşebilir. Düşebilir diyorum bak, tekrar düşecek demiyorum. Dolayısıyla senaryolarda ben size anlattım arkadaşlar. Buradan bakın hangi senaryo kafanıza yatıyorsa ona göre hareket edin. Annen de seni ev vermekten vazgeçer belki.
Hocam buradan anneme seslenir misiniz?
Buradan annene sesleniyorum. Bak geçen hafta Mahmut Çınar'a seslendim geldi. Duvarın annesi. Bu hafta da sana seslenirsem sen de gelmek zorunda kalabilirsin. Ama seslenmeyeceğim. Neden? Çünkü zaten duvar burada. Bir de annesini hiç çekemem.
Hocam kavga çıkaracak bir soru soracağım size. Dolar yirmi lira olacak mı? İddialar bu yönde.
Sen de clickbait'e döndün be duvar.
Döndük be hocam.
Şey atacaksın değil mi manşete? Dolar yirmi olacak mı? Doçent Doktor Oğuz Demir cevapladı. İki tık için bana böyle spekülasyonlar yaptırma duvar.
İşte budur.
Biz bildiğimizi söyleyeceğiz. Yani dolar yirmi lira olacak. Şu var. Türkiye ekonomisi riskli. Hep bunu anlatıyoruz. Her an bir döviz talebi olabilir. Bir de bak unutmamamız gereken bir şey var. Doların artmasında bir ekonomik gerekçe vardı. Neydi? Cari açık. Yani Türkiye'nin döviz ihtiyacının artması. Şimdi enerji fiyatlarındaki artış, ithalatın hız kesmemesi, ihracat artıyor ama ithalata yetişemiyor. Dolayısıyla Türkiye içerisinde gene döviz ihtiyacı artıyor. Bak yine bir yatırım bankasının tahminine göre sene sonunda kırk milyar dolara gidebilir Türkiye'de cari işlemler. Bu şu demek. kırk milyar dolar bulmamız lazım bizim fazladan demek. Peki Türkiye'ye yatırım geliyor mu? Gelmiyor. Türkiye turizm gelirleri iyi mi? Değil. Peki bu döviz dış borcumuz var mı? Var. Peki biz bu dövizi nereden bulacağız?
Nereden hocam?
Bulamayacağız. Bulamadığımız zaman işte o dedikleri senaryo gerçekleşebilir. Yani döviz yukarı doğru gidebilir. Zaten risk bu ve bu riskler gün gün büyüyor. Kur korumalı mevduat bak tutacak, tutabilecek mi doları acaba? Ya da tuttuysa da bize maliyeti ne kadar olacak? Bütün bunlar düşünülerek ince ince yapılması gereken hesaplarken şu an maalesef bizim geldiğimiz nokta oralardan çok uzak. Ha yani dolar, işte dolar yirmi olur mu? Dediğim gibi yani biz malzeme olmayalım ya duvar.
İşte budur hocam.
Bizden güzel malzeme olmaz duvar. Biz şarkı memleketimin bağrına dağlar gelmiş.
İşte budur hocam.
Yok ya ben bu neden bu bunları söyleyemiyorum? Memleketimin dağlarına bahar gelmiş duvar.
Hoş gelmiş hocam. Özlemişiz baharı.
Güzel ama değil mi? Hava da güzel. Ben gene gidiyorum yurt dışına ha.
Oo, nereler hocam?
Ay sonunda.
Eyvahlar olsun.
Sürpriz. Uhu.
Hocam siz yine böyle döndüğünüzde afilli dönersiniz.
Uhu.
Hocam o zaman kahvelerden konuşalım biraz.
<laughs> Kahve.
Hazır yurt dışına tabii ki.
Aromalı kahve. Bak aromalı kahve. Arkadaşlarım var.
Ben aromalı kahvenin hastasıyım hocam.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Ben çok kahve içiyorum sık sık. Yani her, ya, ya o, o kadar da değil yani.
Kilolarca alıyorsunuz.
Anladın mı? Yani kilolarca falan değil. Alıyorum yani. E, bir tane bir, bir de böyle çok değiştirmeyi sevmiyorum ben. Bu damak tadıma uygunluğu buldum, hep ondan alıyorum.
E hocam entelektüel insansınız.
Evet. Biliyorum. <laughs> Bir şey soracağım. Ben gerçekten aromalı kahve ne demek bilmiyorum abi. Kahve o benim için çünkü. Aromalı kahve ne oluyor? Mesela şimdi şey var ya, Şirince'de şaraplar var. Mesela işte ne bileyim bir bilmem böğürtlenli şarap falan filan. Böyle bir şey mi yani? Böğürtlenli kahve mi? Aroma ne?
Hmm.
Ne aroması? Ben bu işi hiç bilmiyorum.
Vallahi hocam.
Entelektüel falan değilim oğlum. Entelektüel adam bilir yani kahve mahve.
Hocam vallahi ben de bilmiyorum ama ortamlarda havalı diye aromalı diyorum.
Canım Kenya kahvesini tavsiye ediyorlar.
Ah bayılırım.
Evet, evet kilosu beş yüz lira böyle kol. Yani çok, evet, çok pahalı.
Kilosu beş yüz lira. İçemeyiz hocam biz onu.
Yani ben de yılda bir kere alıyorum. Peyderpey.
Anca.
Ama ya işte gerçeklerden koptuğun zaman böyle işte aromalı kahve için manda yoğurdu yiyin. Ben gerçekten üzülüyorum. Bak geçen hafta da söyledik. Yani bu kadar halkla iç içe olduğunu söyleyen bir e, siyasi, başlangıcı bu kadar halkla iç içe olduğunu iddia ederek ortaya çıkan bir siyasi hareketin bugün artık halkla gerçekten ilgisi kalmamış bak. Yani çıkıyorlar köprülerle ilgili bir şeyler söylüyorlar. Çıkıyorlar işte vatandaşın derdi bu değil. İşte geçen gün yine bunlara yakın bir gazeteci çıktı dedi ki Bergen filmini yedi milyon kişi izledi ve bu şeydir.
Biraz konuşalım hocam bunu.
Bir şey soracağım, sen Bergen filmine gittin mi?
Hocam ben hesabı bozmak için gitmedim.
He, sen büyük oyunu gördün.
Gördüm hocam.
<laughs> Hayır, sana bir kulis bilgisi vereceğim Anılcığım. <laughs>
Lütfen. Hocam biz duvarız yani.
Ya boş ver ya.
Duvar nasıl gitsin de film izlesin hocam?
Canım boş ver, boş ver.
Bir de herkes konuşuyor hocam.
Bak. Konu, evet, boş ver. Bunlar e, gerçekten e, bizim hayatta ne kadar zorluklarla yani gülmeye çalışıyoruz. Bak burada her hafta elimizden geldiğince hayata tutunmaya çalışıyoruz. Bir sürü zorluğa rağmen. İnsanlar birazcık daha hayata tutunabilsin diye bir yerde ne kadar zorluk olursa olsun bir umut olabileceğini anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü bu bir matematik hesabıdır. Ekonomi böyle bir şeydir. Ha siyasetleri kendileri bilir. İşte ne bileyim kimisi yok. İşte daha farklı bir siyaset aracı kullanır. Kimisi dine sarılır. Kimisi milliyetçilik yapar. Kimisi sosyal demokratım der. Kimisi sosyalistim ben der.
O başka bir şey ama burada şu an içinde yaşadığımız güncel süreci hepimiz oldukça zorlu atlatmaya çalışıyoruz. Bir, bir süreç yaşat, yaşıyor şu anda Türkiye. İnsanların ihtiyacı olan şey umut. Ve o umudun da karşılığının, yani sadece şöyle bir umut değil. Çok güzel olacak her şey. O değil. Neden, nasıl güzel olacak ve o iyileşme ışıltısını görmek. Yani gözdeki ışıltıdan ziyade cepteki ışıltıyı görmek istiyor insanlar. Sayın Bakanımıza buradan tavsiyem. Gözlerinizdeki ışığı değil, cebimizdeki ışığı anlatın.
Hocam ufacık bir şey de ben söyleyebilir miyim?
Söyle ya.
Bu ülkede çok önemli bir tiyatro, moda sahnesi tiyatrosunun elektrikleri kesildi. Bırakalım da bir filmde para kazansın hocam. Pandemide koca sinema sektörü, tiyatro sektörü, müzik sektörü o kadar zorluk yaşadı ki. Bir tanesi de kazanıversin ya. Buna da laf etmeyelim be hocam.
Ya hayır canım, orada kaç kişi çalıştı? Bak istihdam yaratmak için işte canları çıkıyor insanların. Pandemi boyunca iki sene iş yapamadı. Set işçileri çalışamadı. Kameramanlar, yönetmenler, montaj, kurgu, bir ton insan değil mi bu? Yani şimdi bir para kazanılmış olması güzel bir şey yani. Bunda zaten sorun yok. Ama bunu sanki bir zenginlik göstergesiymiş olarak anlatmaları. E öyle bakarsan ihracatçı da köşeye döndü. Ama biz diyoruz ki zaten sorun şu. Mesele sadece belirli zümrelerin para kazanıyor olması, toplumun geneline yayılması lazım ve refahın hepimiz tarafından hissedilen bir şey olması lazım. Ama yani işte mesele ne biliyor musun? Ya, bal tutan parmağını yalar abi. Kestane balının diyarı Zonguldak'tan herkese selamlar.
Küçük bir mesaj. Bu hafta sonu Bergen'i izlemeye gidiyorum hocam.
<laughs> Ben gittim. Ya ya ben aksiyon seviyorum.
Nasıl buldunuz?
Yani e, ve aksiyon filmin ikinci yarısındaymış. İlk yarısı çok durağandı. Ya, böyle kırkıncı dakikadan sonra biraz sıkıldım ya, açık söylemek gerekirse. Ama eme- emeklerine sağlık.
Tamamdır hocam o zaman.
Yani hiçbir zaman emekçilerin de emeklerini yok saymayız.
Hocam gelin sizinle üç tane ürün seçelim. Bunların da fiyatlarını sabitleyelim. Bakalım enflasyon duracak mı?
Ha, sabitle bakayım, sabitleyebiliyor musun?
Neler hocam?
Türkiye oğlum burası kocaman ülke duvar. Allah aşkına bir kendinize gelin ya. Nasıl sabitliyorsun ya?
Bilmem hocam.
<laughs> Oğlum bak.
Büyüklerimiz öyle söylüyor.
Mesela sabitle. Unu sabitle. Millet gider akın akın stok yapar. Un. Öyle değil mi? Kö- kö- köşede de durur bu arada ya. Un öyle kolay kolay bozulacak bir şey değil. Ya sen sabitlediğin anda millet korkudan gider stok yapar. Ürün bulamayız, ürün. Ya böyle şeyler bu ülkede olmaz. Asıl mesele, asıl sorun şu. Maliyetler artıyor. Ve bu maliyetlerin artmasının önüne geçemiyorsunuz. Ve siz sürekli ihracat, ihracat dedikçe fiyatlar dolar, euro cinsinden artıyor. Yani bizim, ya bu ne, ne biliyor musun bak. E, yel değirmenleriyle savaşıyoruz şu anda. Duvar. Yel değirmenleriyle. Biz yel değirmenleriyle değil, gerçek düşmanla savaşmamız lazım. Çünkü yel değirmenini yensen bile bir şey olmuyor. Bir sonraki yel değirmeni çıkıyor karşına. Olmaz o iş. Bataklığı kurutmak yerine bataklıkta debeleniyoruz. Ya olmaz. Olmuyor. Kaç aydır anlatıyoruz ya. Ya benim dilimde tüy bitti ya. Dilimde tüy bitti yani.
Bitti hocam.
Ya gerçekten ya. Ne, yani bu kadar neden bu kadar anlamamaz, anlamamak işlerine geliyor? Onu anlamıyorum ben. Çünkü siyaseten de kaybediyorlar. Oy oranlarına bak ya. Yani şimdi bak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimindeki oyu ayrı, onu bilmem. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'ne parti olarak oy verecek vatandaş sayısı gün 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 ya Ağrı'daki şeyi gördün, sahur programını ya. Yani yiyorlar, içiyorlar, her şey normalmiş gibi. Kim ödüyor bunun parasını abi? Adalet ve Kalkınma Partisi'ne üye olan, üye olup üye aidatı ödeyen kaç kişi var?
Sen, ben,
Herhangi bir siyasi parti için de geçerli bu bu arada. Peki kim finanse ediyor abi buradaki yemekleri bilmem neleri? Kim ödüyor bunları?
sen, ben, yandakiler.
Ne, ben neden ödeyeyim ya adamların sahurunu? Ben vatandaş olarak yemek yerken canım yanıyor. Domates alırken taneyle almaya başlamışım. Bana ne e, Ağrı'daki, İstanbul'daki, Adana'daki partilinin partilisine verdiği e, iftar bana ne? Ha diyeceksin ki ama devletten ödenmiyor. E, onu bir birisi finanse etmiş. Kim kim ediyor bunu? Hangi hayra ediyor? Anladın mı? Ne hayrı var bu işin? Ben oturtacağım orada beş yüz kişiyi toplayacağım. Bugün bir yemek ortalama bir restoranda yesen yüz lira olsun, tamam mı? Bak beş yüz kişiye yemek vermiş elli bin lira. Abi elli bin lirayı bir çırpıda ödeyebilen adamın beklentisi ne? Bana bunu anlatacaklar. Bu siyaset bak gerçekten olmaz yani.
Hocam siz yine çok sinirlendiniz.
Ya ne güzel Mahmut Çınar'la geldin, düş... Ya Mahmut Çınar yok mu ya? Ben, ben çok gerildim.
Hocam onun o kadife sesinden bir şarkı daha dinleyelim mi?
E dinleyelim ben çünkü bak Mahmut Çınar da beni sevmeyecek artık yani. Aslında mesele şu. Bak sinirleniyoruz. Neden sinirleniyoruz? E şükürler olsun. üç beş kuruş kazanacak kadar okuduk. Yani bu memlekette bize bir fırsat verdi. Yine üç beş kuruş kazanıyoruz. İyi kötü idare ediyoruz yaşamımızı, tamam mı? Hadi beceremedik gideriz yurt dışında yaşarız. Bir şekilde o da var. O imkanları da var. Yani akademisyenliğin böyle bir avantajı var. Ama yani ya yazık değil mi bu ülkenin vatandaşına? Herkes aynı şartlar, fırsatlara sahip olamadı. Herkes e, belki imkanları yolunda gitmedi, şartlar yolunda gitmedi. Ya yazık değil mi? Neden bu ülkenin vatandaşları dört bin iki yüz elli lira maaşla geçinmeye çalışsın ya? Olacak iş mi yani? Yani bir siyasetçinin hayır bundan üzülmesi lazım ya. Dönüp hani şunu demek kolay ya işte dünya lideri olduk şunu. Ya hayır abi senin vatandaşın fakirledi işte ya. Yani bundan daha büyük bir zulüm var mı siyasetçinin kendi kendine edebileceği? Ama sallamıyorlar. Ben bu ara şey izliyorum. Ee, bu bir dizi var Netflix'te. Ee, ne? Ee, ya değil değil onu izlemiyorum.
Uysallar.
Şey The Last Kingdom. Bu Valhalla, Malhalla, Odin, Modin. Böyle İngilizler tarafından şey. Ya orada bile bak bütün krallar, kral yani soydan geliyor. Vatandaşım ne yiyecek ne içecek. İlk baktığı şey o kuşatmalar muşatmalarda. Yeni yani yeni, biz aradan geçmiş neredeyse bin beş yüz yıl. Osmanlı'da da böyleydi. Yani herkes önce bir vatandaşın şeyi derdi yani istihkakı derdi. Bak aradan bin beş yüz yıl geçti. Vatandaş da istihkakı da yarım ha, yarım hava.
Hocam son soru.
Sor be.
Mahmut Çınar'dan bir şarkı dinler miyiz?
Haydi. Ay pardon.
<laughs>
Ters köşe oldum lan.
Ya hocam.
Haydi söyle söyle.
Evet. Hocam çok sağ olun.
Vallahi Duvar ben teşekkür ediyorum. Yani geçen hafta bir kalbi dileğim vardı. Mahmut Çınar gel demiştim. Geldin.
Kırmadı bizi.
Geldin. Düşten uçurumlardan bu defa yazan öykümdün. Tıtın tıtın tın. Haftaya buradayız. Haydi sor sor.
Satır satır çözülecek inan senden bana, uzuyorken zaman, durma o evde, bana gel gizlice, göreceksin. Usul usul dokun elime, ıslak saçım tarayıver önce, o eski şarkıyı anımsarız belki, sezeceksin. Önümüzde maceralar, ardımızda facialar. İstersek çözümü var lakin bir gece sussun sorular. Kalptir, kalptir ısınınca büyür, mavi, yeşil renklere bürünür. Korktuk, kaçtık, aradıktan oldu. Bulduk mu? Olmaz mı bir sabah birlikte uyansak, çapak çapak yüzümüze baksak, sormazsan o anda cevapsız soruyu, bu sonsuz mu? Aklımızda hatıralar, kutumuzda yalnızlıklar. Büyümemişiz gibi saatlerce sürse bu oyunlar. Satır satır çözülecek inan senden bana, uzuyorken zaman, durma o yerde, bana gel gizlice, göreceksin.
İşte bu.